Bu merkezimiz yüz yirmi iki kişilik kapasitesiyle engelli kardeşlerimizin ama her tür engel grubuna da hitap eden sosyal, kültürel ve mesleki gelişimlerine katkı sağlayacak. Onların hayata daha güçlü, daha özgüvenli ve üretken bireyler olarak katılmalarına imkan sunacak. Ben bu merkezin şehrimize kazandırılmasına emeği geçen başta Sayın Valimiz olmak üzere bakanlığımızın mensuplarına herkese teşekkür etmek istiyorum. Engelli Aktif Yaşam Merkezi'nin Batman için hayırlı olmasını diliyorum. Kıymetli misafirler, bakanlık olarak önce insan diyerek toplumun tüm kesimlerini kucaklayan bir anlayışla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu doğrultuda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde engelli bireylerin toplumsal yaşamın her alanda eşit fırsatlarına sahip olmaları ve potansiyellerini ortaya çıkaracak projeler hayata geçiriyoruz. Engelli vatandaşlarımız için yürüttüğümüz tüm sosyal politikaları hak temelli bir anlayışla güçlendiriyoruz. Bu kapsamda son yirmi üç yılda engelli hakları konusunda tarihi adımlar attık. Erişebilirlik seferberliğiyle şehirlerimizi engelli vatandaşlarımız için daha yaşanabilir bir hale getirdik. Eğitim, istihdam ve sosyal hayata katılımı kolaylaştıracak her alanda aktif ve üretken bireyler olmalarını sağladık. Evde bakım destekleri, gündüzlü bakım merkezleriyle ülkemizin her yerinde, her ilinde engelli kardeşlerimize güvenli ve destekleyici bir ortam oluşturduk. Aile odaklı hizmet anlayışımız doğrultusunda bugün Türkiye'de beş yüz yirmi dokuz bin üç yüz yirmi beş kardeşimizin evde bakım yardımlarından faydalanmasını sağlıyoruz. Batman'da da yedi bin altı yüz altmış yedi altı vatandaşımıza hizmet sunuyoruz. Bu hizmetimiz için Ocak iki bin yirmi beşten bugüne kadar evde bakım yardımına sadece Batman için beş yüz altmış nokta iki milyon liralık kaynak aktardık. Bunun yanı sıra seksen bir ilimizde altı bin sekiz yüz seksen üç engelli vatandaşımıza yüz altı bakım ve rehabilitasyon merkezimizde ücretsiz hizmet veriyoruz. Ayrıca üç yüz yirmi altı özel engelli bakım merkezinde otuz bir bin yüz altmış dokuz engelli vatandaşımızın yatılı bakım hizmetinden faydalanmasını sağlıyoruz. Batman'da da bir bakım ve rehabilitasyon merkezinden altmış kardeşimizi ve finansmanı bakanlığımız tarafından sağlanan üç özel engelli bakım merkezinde de iki yüz otuz dokuz engelli vatandaşımız hizmet alıyor. Kapsayıcı sosyal hizmet modellerimiz günümüz koşullarına göre yeniden ele alıyor, sürekli geliştiriyoruz. İşte bu modelde aynen bu şekilde günümüz ihtiyaçlarına cevap veren gerçekten çok yenilikçi bir model. iki bin yirmi beş aile yılında da engelli bireylerin yaşam kalitesini artırmak ve ailelerini güçlendirmek için tüm gayretimizle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Aile ve nüfus on yılı kapsamında da uzun vadeli politikalarla engelli vatandaşlarımız için büyük bir özveriyle çalışmaya devam edeceğiz.
Kıymetli misafirler, bugün açılışını yaptığımız bu merkez on üç yaş ve üzeri engelli bireyler için özel olarak tasarlanan bölgenin en kapsamlı merkezlerinden biridir. Ve ben eminim ki Türkiye'ye gerçekten örnek olacak bir modelle bugün burada açılışını gerçekleştireceğiz. Merkezde sunacağımız hizmetlerle engelli kardeşlerimizin yaşam kalitesini artırırken sosyal hayata katılımlarını güçlendirecek ve ailelerine de destek sağlayacağız. Gündüz bakım, psikososyal destek, rehberlik, eğitim ve rehabilitasyon hizmetleriyle bağımsız ve aktif bir yaşam sürmelerine destek olacağız. Bu merkez aynı zamanda Batmanlı engelli kardeşlerimizin toplumla daha güçlü bağlar kurmalarını sağlayacak için önemli bir buluşma noktasıdır. Burada düzenlenecek atölyeler, kültürel ve sosyal etkinliklerle engelli vatandaşlarımız yeteneklerini geliştirmelerine katkı sunacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın her zaman vurguladığı gibi biz kimseyi geride bırakmayan bir Türkiye için çalışıyoruz. Bu merkez işte bu anlayışın somut bir göstergesidir. Burada hayat bulacak her başarı hikayesi Batman'ın ve ülkemizin gururu olacak. Türkiye Yüzyılı vizyonumuz doğrultusunda engelli politikalarımızla erişilebilirliği daha da güçlendireceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Batman Engelli Aktif Yaşam Merkezimizin şehrimize ve ailelerimize, bütün engelli kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen başta Sayın Valimiz olmak üzere il müdürlüğümüze ve tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum.
Bizim vatandaşa kazandırdığımız en güzel şey. Ama beni en çok mutlu eden neydi? Engelliler.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım.
İlerleyelim. İlerleyelim arkadaşlar.
Tamamdır. İleriye geçebiliriz.
İlerliyoruz, ilerliyoruz. Biraz hızlı.
Biraz daha hızlı. Geçebiliriz. Yerimizde.
Yakın çek.
Açılışını gerçekleştireceğimiz bu Engelli Aktif Yaşam Merkezi'ni tüm engelli kardeşlerimize hayırlı ve mübarek eyle.
Fotoğraf çekeceğim ben.
Onların hay- hayatlarını kolaylaştırmaya vesile eyle ya Rabbi.
Vekil Bey, Vekil Bey'le Vali Bey sınırla. Sağa sola Vekil Bey'le Vali Bey.
İlahi ya Rabbi, gecesini gündüzüne katarak yurdumuzun muasır medeniyetler seviyesine çıkarmak için canla başla çalışan başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm arkadaşlar kuvvet, uzun ömür, sıhhat ve afiyet ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu güzel vatanı bizlere emanet eden ve bu uğurda fedai can eyleyen tüm şehitlerimize, gazilerimize rahmetinle muamele eyle. Din-u devlet, mülk-u millet uğruna fedai can eyleyen aziz şehitlerimize rahmetinle onlara muamele eyle, kabirlerini pürnur eyle, onların kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, geçmişlerimizin ruhları için, aziz şehitlerimizin ruhları için ve bu açılışını gerçekleştireceğimiz Engelli Aktif Yaşam Merkezi'nin hayırlara vesile olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Ya Allah, Bismillah.
Tamam, hemen, hemen içeri.